Hız sabitleyici, gaz pedalına basmanıza gerek kalmadan aracınızı sabit bir hızda tutmaya çalışır. Otoyolda veya açık yolda ayağınızı dinlendirmek ve aynı zamanda sizi hız sınırının altında tutmak açısından faydalıdır. Hızımız, alıştıkça zamanla artma eğilimindedir. En basit hız sabitleyici özellikleri ayarlanır, hızı ayarlar. Devam ettirilir, iptal edilmeden önceki son hıza devam edilir ve kapatılır, açılır, hız sabitlemeyi etkinleştirir veya devre dışı bırakır. Gelişmiş işlevler arasında hızı saatte 1 kilometre veya aynı anda kilometrenin katları kadar artırma veya azaltma yeteneği. Hız sınırlayıcı ve hızınızı öndeki araca göre ayarlayan radar tabanlı hız sabitleyici yer alıyor. Eski hız sabitleyici sistemlerde frenleme yoktu. Bu nedenle yokuş aşağı inerken hızınızı artırıyordunuz, bu da hız sabitleyiciyi iptal eden frenlemeniz gerektiği anlamına geliyordu. Daha yeni sistemler hızın ne zaman arttığını algılar ve vites küçülterek veya gerçek frenlerle motor freni uygular. Hız sabitleyici, frene dokunularak veya vites değiştirilerek veya kapatılarak iptal edilir.